Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Şimdi görseller paylaşacağım sizinle. 10 Kasım'da bir şey izletecektim. Hadi onu izleteyim. Sonra da az görsel şey yapıp hemen şey yaparız. Bakayım. Hemen videoyu göstereyim size. Evet, izleyelim. 10 Kasım'la ilgili bir şey.
Çocuklar, 10 Kasım kompozisyonlarınızı yazabildiniz mi? Yazdık. Ahmet?
Öğretmenim, ben kompozisyon yazamadım. Sadece bir cümle yazabildim.
Tamam. Onu oku oğlum.
O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Yağmur yağmadan ıslandı.
Ne güzel yazmışsın. Oturabilirsin.
Arkadaşlar, ben bunu 10 Kasım'da paylaşamadım. Çünkü 10 Kasım'da kanalda belki yeni açamadım. Yani 21 Kasım'da açtım. Bir de görsellere bakacağız. Hemen kapatacağım videoyu. Bakalım, hemen şöyle tıklayalım. 4-5 tane görsel göstereceğim sadece. Yazayım bir. Yazdım. Çıktı. Şimdi resimlere bakalım. 2 dakika 14 saniye olmuş. Evet arkadaşlar, böyle resimlere bakın. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bakın, 20 saat önce paylaşılmış. Şurada gördüğünüz gibi tıklamak şu an istemiyorum. Video kapanabilir. Bakın gördüğünüz gibi Atatürk böyle tahtaya yazdığı, çocukları seviyordu. Onlar için yaptığı çalışmalar. Gördüğünüz gibi burayı araştırıp bulabilirsiniz zaten. Google'a yazınca çıkıyor. Evet arkadaşlar, bakın.
2 gün önce paylaşılmış, bakın şurada. Sağda. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bunu benim için yapmıyorsunuz. Yani siz benim açtığım, yani yeni çektiğim videoları hemen görürsünüz. Hemen de izlersiniz. Görüşürüz. Bay bay.